V I P hocalardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle doğal sayılarda problemler konusunu konuşacağız. Bunlarla ilgili birkaç tane sorumuz var. Genel olarak önce durumu özetleyip daha sonra problemleri çözeceğiz. Arkadaşlar doğal sayıları hatırlarsanız sıfırdan başlayan ve sonsuza kadar ilerleyen sayılar da doğal sayılar. Ee, örnekler, işte bir sürü örnek çıkabilir. Bunlarla ilgili mesela toplama işlemleri, çıkarma işlemleri, çarpma ve bölme işlemleri var. Bir de bunlarla ilgili özel problemler var. Hayatımızda çok fazla karşılaştığımız matematiksel olarak ifadeler var. Atıyorum bir kitabın okunan sayfası gibi ya da bir minibüse verilen miktar gibi ya da bir bisküviye verilen miktar. Fark etmez. Bunların hepsi hayatımızda doğal sayılarla yapılan problemler aslında. Biz de bunları ufak ufak derledik ve size bugün doğal sayılarla problemlerle ilgili birkaç tane örnek soru çözeceğiz. Başlayalım yavaştan arkadaşlar. İlk sorumuza bakıyoruz. Demiş ki birincisi olarak yukarıdaki işlemin sonucu Ayşe'nin bir günlük harçlığını göstermektedir. T L bazında. Ayşe'nin haftalığı kaç T L'dir demiş. Arkadaşlar hatırlarsanız işlem önceliğimiz vardı. İşlem önceliğinde ne yapıyorduk? Önce bakıyorduk üslü sayılar, daha sonra parantez içi işlemler, sonra çarpma ve bölme, en son olarak da toplama ve çıkarma işlemleri vardı. Eğer aynı işlemler bir ifadede yer alıyorsa şunun gibi bakıyordum soldan başlıyorduk. Yani şuradan işlemlere başlıyorduk. O zaman önce altı çarpı on dördü bulacağız. Daha sonra o ifadeyi yediye böleceğiz. Böylelikle Ayşe'nin bir günün karşılığını buluruz. Daha sonra ne yapacağız? Ayşe'nin haftalığını sormuş. Bir hafta yedi günse eğer sayıyı da yedi ile çarpmış olacağız. Hemen yavaştan başlayalım. Bakıyorum arkadaşlar, on dört ile altıyı çarptım. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı. iki de elde sekiz. seksen dörtmüş. Şurası seksen dört ve seksen dördü de ben yediye böleceğim. seksen dördü eğer yediye bölersem kaç olur arkadaşlar? Hemen şuradan küçük bir işlem yapabilirsiniz. yediye böldüm. Bir kere var. yedi, bir, on dört, iki. Yani on iki defa mı varmış? on iki lira Ayşe'nin on iki lira Ayşe'nin bir günlük harçlığıymış. Arkadaşlar şurayı siliyorum.
Bu Ayşe'nin neymiş? Bir günlük harçlığı. Ayşe'nin bir günlük. Ama bize soruda ne soruyor? Bakıyorum haftalık olarak soruyor. Haftalık soruyorsa ben günü o zaman yedi ile çarpabilirim. Yani on ikiyi yedi ile çarparsam bir hafta için konuşalım. yedi gün. Yani yedi çarpı on iki. Bakın yine aynı sonucu verdi. seksen dört. Yani seksen dört lira Ayşe'mizin haftalığıymış. Gelelim buraya. Diyor ki bir sınıftaki öğrenciler yirmi sıraya ikişerli oturduklarında üç öğrenci ayakta kalıyormuş. Buna göre diyor sınıf mevcudu kaçtır diyor. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? yirmi sıraya ikişerli oturuyormuş. Önce ona bakıyoruz. Sınıf mevcudunu öğreneceğim. yirmi, yirmi sıra var ve her birine ikişerli. O zaman sınıf mevcudunu öğrenmek için önce sırayı dolduran kişi sayısını öğreneceğim değil mi? Kaç tane sırayı doldurduğunu öğrenmek için. Bakıyorum yirmi çarpı iki kaç yapar ona bakıyorum. kırk. Ve arkadaşlar diyor ki üç öğrenci ayakta kalıyor. üç öğrenci de ayakta kalıyorsa eğer ne yapacağım? Bunu da eklemek zorundayım. kırk artı üç eşittir kırk üç benim sınıf mevcudum. Arkadaşlar bu şekilde çözebilirsiniz bu tarzda. Ee, şöyle yapacaksınız. Öncelikle kaç sıra diyor ona bakacaksın. Kaçarlı oturuyor buna bakacaksın. Değil mi? Yani mantıken düşünelim. yirmi tane sıra var ve ikişerli ikişerli oturuyorlar. Ee, bir tane sıra iki kişi geliyorsa yirmi tane sıra toplamda kırk kişi geliyormuş. Ve üç tane de ayakta kalıyor adam. Ne yapacağım? Onu da ekleyeceğim çünkü bana ne soruyor? Sınıf mevcudunu soruyor. Artık kaçıncı sınıfsa kırk üç kişilik bir mevcudu varmış. Ee, bu mesela ne olabilir? Üçerli olabilir, e, ne bileyim ikişerli, genelde ikişerli, üçerli der. Yani şurası değişebilir. yirmi sıra değil, yirmi beş sıra der, on beş sıra der. Bu şekilde, e, yapar. Size soru sorar ve siz de bu mantıkla çözeceksiniz. Kaç tane kaçarlı oturuyorsa, kaç sıra varsa onunla çarpacaksınız. Kaç kişi ayakta kalıyorsa ekleyeceksiniz. Bazen şöyle der, üç öğrenci eksiktir der mesela. O zaman da ne yapacağız? Eksik diyorsa çıkartacağız. Ya da boşta kalıyorlar, yine çıkartacağız. Bunları, bu tarz soruların da mantığı bu şekilde çözülür. Gelelim buraya. Diyor ki üç basamaklı, rakamları farklı en büyük doğal sayının iki katının altı fazlası.
Öncelikle arkadaşlar soruyu ben genel olarak ikiye ya da üçe bölmenizi tavsiye ederim. Önce şuna bakacağım. üç basamaklı sayılar. üç basamaklı sayıların en büyüğü kim olabilir? dokuz yüz doksan dokuz. Ama diyor ki ikincisinde rakamları farklı. He, o zaman hatırlarsınız dördüncü sınıfta da vardı bunlar. Rakamları farklı diyorsa ve en büyük soruyorsa önce bakarım dokuzu başa aldım. Şöyle yapalım. İkinci sırada ne olacak? sekiz. Üçüncü sırada ne olacak? yedi. dokuz yüz seksen yedi oldu. Peki hocam dokuz yüz seksen yedi oldu, ne oldu? Geldik. Buraya ikinci aşama. İki katı diyor. Önce iki katını alırım. dokuz yüz seksen yedinin iki katını alalım arkadaşlar. Mümkünse siz de benimle birlikte yapın. yedi kere iki on dört. Elde var bir. sekiz kere iki on altı. bir de elde on yedi. dokuz kere iki on sekiz. bir de elde on dokuz. bin dokuz yüz yetmiş dörtmüş arkadaşlar. O zaman iki katı neydi? bin dokuz yüz yetmiş dört. Peki iki katının neyini soruyor? altı fazlası. altı fazlasını bulacağım şimdi de. E, iki katına altı ekledim. sıfır değil mi? Elde var bir. yedi bir daha sekiz. bin dokuz yüz seksen benim cevabım. Arkadaşlar ileride göreceksiniz cebirsel ifadeler ya da denklemler diye karşınıza çıkacak bu tarz sorular. Lütfen gözünüzü korkutmayın. Önce sizden ne, size ne veriliyorsa pardon, ne veriliyorsa onu yazın. Bu şekilde yapabilirsiniz. Veri istenen. Veri ne? İşte veri mesela burada ne? üç basamaklı, rakamları farklı bir do-, en büyük doğal sayı. Bunu yazın. Ee, istenen ne? İki katının altı fazlası. Önce sayıyı kendinizce bulun, sonra da üzerine ekleyin. Gelelim böyle bir soru daha var. Diyor ki bir paket bisküvinin içinde on iki bisküvi varmış. Bir paketin içerisinde, bir paket bisküvinin içerisinde on iki tane bisküvi. Buna göre her birinde on beş paket bulunan sekiz kolide toplam kaç bisküvi vardır? Sırayla gideceğiz arkadaşlar. Yine bu tarz sorularda sırayla gitmek isteniyor. Bir paket bisküvide on iki bisküvi varsa kaç paket varmış? on beş paket. Önce on beşi on iki ile çarparım. Kaç koli varmış? sekiz. Bulduğum çarpımı da sekiz ile çarparım. Amaç ne zaten? Basamak basamak ilerlemek. Gözümüzde canlandıralım. Öncelikle bir paket on iki bisküvi. O zaman ben önce on beş paketi bulacağım. Yani on beş çarpı on iki. Haydi birlikte yapalım. Lütfen benimle birlikte yapın. beş kere iki on. Elde var bir. Gördüğünüz gibi iki kere bir iki. Bir de elde üç. bir kere beş beş. bir kere bir bir. Topladım. sekiz. yüz seksenmiş arkadaşlar. Yani on beş pakette yüz seksen tane ne var? Bisküvi var. Peki sekiz kolide kaç tane var? Şimdi hallettik orayı. Bulduğumuz o bir, bakın bir koli için buldum ben şurayı. Bir koli için şunu da yazalım. Bir koli diyelim. O zaman düzenleyelim. Bize ne lazım? sekiz koli lazım. Bulduğum yüz sekseni ben sekiz ile çarpacağım. Arkadaşlar burada küçük bir pratiklik yapabilirsiniz isterseniz. Sıfırı kapatıp on sekiz ile sekizi çarparsınız. En sona sıfır eklersiniz. Ee, ya da şey de yapabilirsiniz. Normal çarpma işlemi de yapabilirsiniz. Her türlü kolaylık sağlanır. Ne yaptım? Çarptım, sıfır oldu. sekiz kere sekiz altmış. Pardon. altmış dört. Elde var altı. sekiz kere bir sekiz. altı da burada. on dört. sıfır, dört, dört, bir. Yani kaç tane varmış içerisinde arkadaşlar? bin dört yüz kırk tane. sekiz kolide. sekiz kolide bin dört yüz kırk tane varmış. Arkadaşlar diğer sorularla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz soru çözümlerine arkadaşlar. Şimdi bazen böyle sorular görürsünüz. Ee, bu çıkarma olur, toplama olur. Verilen işleme göre sonuç yazılır. Gördüğünüz gibi bakıyorum yedi bin sekiz yüz on altı var, beş bin kırk sekiz var ve aradaki işlem çıkarma işlemi. Ben hemen önce bundan bunu çıkartacağım. Sonucu buraya yazacağım. Daha sonra bulduğum sonucu bu beş yüz altmış dört çıkartacağım bulduğum sonuçtan. Ee, ve sonunda aradığım yıldızı bulacağım. Çünkü bana yıldızı soruyor adam. Başlayalım hemen. Önce çıkaralım yedi bin sekiz yüz on altıdan beş bin kırk sekizi çıkarttım. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittim. on altı. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kalır. bir değil artık sıfır oldu. sıfır ol-, olur. E, dört çıkmaz. Yine komşuya gittim. on oldu. ondan çıkardım. dördü altı kaldı. Burada ne oldu o zaman? yedi. yediden sıfır çıkardım.
yedi kaldı ve yediden beş çıkardım. iki bin kaldı. iki bin yedi yüz altmış sekiz benim ilk basamağım. Yani şurası iki bin yedi yüz altmış sekiz. iki bin yedi yüz altmış sekiz. Şimdi iki bin yedi yüz altmış sekizden de beş yüz altmış dördü çıkartacağım. Pardon. iki bin yedi yüz altmış sekizden beş yüz altmış dördü çıkartacağım. Evet arkadaşlar, sekizden dört çıkarttım. sıfır, sıfır kalmaz tabii ki de. <laughs> dört kalır. dört kaldı. altıdan altı çıkarttım. sıfır kaldı. yediden beş çıkarttım. iki kaldı. Ve iki bin iki yüz dört. Benim soru işaretim, yıldızım neymiş? iki bin iki yüz dörtmüş arkadaşlar. Buna bakalım. Demiş ki bir çıkarma işleminde eksilen sayının binler basamağındaki rakam bir arttırılır. Çıkan sayının yüzler basamağındaki rak-, e, rakam iki arttırılırsa ne olur? Sonuç nasıl değişir? Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar, e, ikisinde de bir aslında arttırma olayı var. Bana diyor ki bir çıkarma işleminde eksilen sayının binler basamağındaki rakam bir arttırılır. Eksilen unutmayın arkadaşlar, şöyleydi. Eksilen ve çıkandı hatırlarsanız. İşlem şu şekildeydi ve sonuç olacaktı şurası. Ne yapacağım? Eksilen bir arttırılıyorsa o zaman basamağım benim bin çıkacak değil mi? bin çıkacak. Yani öncelikle bin arttı. Ve diyor ki çıkan arkadaşlar, yani çıkan ne olacak? Diyor ki yüzler basamağındaki rakam iki arttırılır. O zaman şuradan da iki yüz arttıracağım. Yani aslında sonucu, sonuç için iki yüz azaltmış olacağım değil mi? Buradan, e, iki yüz arttırırsam eksilenden iki yüz azaltmış olacağım yani. O yüzden diyeceğim ki iki yüz azaldı. Burası önemli diye kırmızı yazıyorum. Lütfen böyle sorulara dikkat edin. Çünkü adam çıkarma işlemi yapıyor. Eğer çıkan sayı diyorsa ben anlayacağım ki olayda bir azalma var. Çıkan sayıda bir artma var sonuçta değil mi? Olayda bir azalma olacak. Peki bin arttı, iki yüz azaldı. Sonuçta ne olacak arkadaşlar? bin burada, iki yüz burada. Ben de anlayacağım ki binden iki yüzü çıkartırsam ne kadar arttığını görürüm. Çünkü şu an baktığımda bin daha büyük iki yüzden. O zaman diyeceğim ki ben de sekiz yüz artar.
Arkadaşlar sekiz yüz artacak. Bu tarz soruları bu şekilde yapabilirsiniz. Lütfen basamak çözümlemesini unutmayın, yapmaya çalışın. Gördüğünüz gibi bu tarz sorularda çok karşılaşıyorsunuz, karşılaşacaksınız. Hani bazen size çıkarma işlemi vermez, normal bildiğiniz basamak olarak verir. Binli ifadede adam der ki işte yüzlü, yüzlerdeki basamak değerini iki arttırır, işte birlerdekini üç azaltırsak ne olur? Ondan sonra işte on binler basamağından iki art azaltırsak ne olur? Sonuç nasıl değişir? Böyle şeylere kanmayın. Bunlar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak biraz daha toparlayalım durumu. Şimdi doğal sayılarda problemlerde gördüğünüz gibi altı tane soru işledik. altı tane soruda neler vardı? Bisküvi paket olaylarımız vardı. Ee, ondan sonra gördüğünüz gibi böyle çıkarma işlemleri vardı. Basamak çözümleme falan vardı. Genel olarak yapacağımız işlemler adamın bize verdiği adamın bize verdiği bilgileri veri ve istenen olarak kendi kafamızca da ayırabiliriz. Yazı olarak da ayırabiliriz. Ayırmak. Daha sonra verileri yazmak, istenenleri yazmak, birlikte aslında toparlamak durumu. Mesela dediğim gibi burada adam veri olarak bize şunları verdi. Sonuç olarak yani isteyen olarak bunu istedi. Bu şekilde yapabiliriz. Ee, bunda da ne yapmıştık? Mesela çıkarma işlemi olduğu için çıkarma işlemi yaptık. Ama bazen ne olabilir? Toplama işlemi olabilir, çarpma olabilir. Bu tarz oyunlara gelmeyin. Siz bunu yenersiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadar. Ee, kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımız var bizim V İ P hocalar olarak ve bütün hocalar, e, bütün editörleri, hocalar, adminleri. E, lütfen bizlere destek olun, beğenin, kaydedin ve bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.